Söz keser, tam siz başlamadan sözünüzü tamamlamak ister. Veya ne olur? Çok sabırsız olur. Biraz bunlar dürtüsellik kısmına da giriyor. Aklına geldiğini geldiği anda yapmak ister. Hiç beklemeyi sevmez. Çok e, çabuk tepki veren, çabuk parlayan kişiler olurlar. Aileler bize bunu genelde nasıl söylüyor? Ya hocam bu çocuk ya karnında da böyleydi. İşte çok tekme atardı. Motor takılmış gibi gerçekten. Her istediğini o an yapmazsan tutturuyor. Çok ısrar ediyor. İşte bu çocukta yürüme yok, sadece koşuyor gibi. Ama bence en güzel tanımı bir e, sekiz yaşında bir e, hasta yapmıştı kendisi. E, dedi ki, hocam dedi ben dedi sınıfta dedi o kadar sıkılıyorum, o kadar yerimde oturmakta zorlanıyorum ki teneffüsü bekleyemiyorum. on on beş dakikada bir kalemim bitmese de gidiyorum kalem tıraşla açıyor gibi yapıyorum. En azından çöpe kadar yürüyüp geri gelmiş oluyorum dedi. Yani gerçekten e, bu kadar hareket etmek isteyen e, çocukların kırk dakika kırk beş dakika sınıfta oturması kolay bir şey değil onlar için de. E, buna göre de önlemler alınabilir tabii ki. E, dikkat dediğimiz şey bu az önce anlattığım hiperaktivite ve dürtüsellik. Yani ani hareketler, ani tepkiler, hareketlilik, işte kıpır kıpır olma, elleri ayakları duymama, hareketlilik komponenti gibi düşünün. Dikkat komponenti aslında bundan çok farklıdır. Dikkat eksikliğini biraz amiyane tabir olacak ama şöyle düşünebiliriz. Tam olarak çekmeyen bir telefon gibi. Yani bu çocuklar derste mesela başlarlar dinlemeye, başları da güzel dinlerler ilk başı. Sonra dışarıdan geçen bir kuş dikkatlerini çeker, oraya dalarlar. Arkada biri bir silgi atar, bu sefer oraya gider. Sonra dur diyor, tekrar dikkatimi toplayayım falan. Biri kalemini düşürür, o kalem böyle gidene kadar onu izler. Sonra biraz daha kendini derse şey yapmaya çalışır. Bu sefer aklına dün yaşadığı bir olay gelir bir arkadaşıyla, biraz onu düşünür. Sonra hayal kurmaya başlar. Bir bakmış ders ilerlemiş, çocuk hayal kuruyor, kendisi de fark eder. Yani istese de derse dikkatini toplayamaz, toplarsa da bunu uzun sürdüremez. Bizim için sadece dikkati başlayamamak değil, sürdürememek de bizim için bir problemdir. Aynı zamanda ne olur dikkat eksikliği komponentinde? Çok sık unutkanlık olur. Markete gider, beş tane şey yapar, liste yapmazsa üçünü unutur, iki tanesiyle geri gelir. Çok sık eşya kaybetme olur. Ödevini yapar, evde unutur, okula gider. Okulda suluğunu unutur. Her gün silgi kalem kaybeder. Ödev yapmak istemez, başlamak istemez ama son dakika gelince de eğer sorumluluk sahibi de bir çocuk veya aile baskısı varsa bu sefer son dakika her şeyi yetiştirmeye çalışır. En ufak bir uyaran onun dikkatini bozar. Yani bir ses, arkadaşının söylediği bir şey, dışarıdan gelen bir korna sesi çok çabuk çelinebilir dikkatleri. Aynı zamanda neler olur? Ee, aileler bize diyor ki aklı hep başka yerde, başka taraflara bakıyor. Ben bir şey anlatıyorum yüzüme bakmıyor, bizi hiç dinlemiyor gibi.
İşte sürekli hadi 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 demek zorunda kalıyoruz bu çocuklara gibi e, şikayetlerle geliyorlar genelde. Bu çocuklar dersi çalışır, evde çok güzel yapar, sınavda bildiği konuyu yanlış yapar. Yanlışlıkla boş bırakır soruları. Hangisi değildir yanlışlıkla hangisidir yapar. Hangisidir yanlışlıkla hangisi değildir yapar. C'yi işaretledim sanar, D'yi işaretler. Bunun gibi bir sürü bir sürü konuda zorluk yaşayabilirler. Ee, genelde de dediğim gibi biraz son dakikacı olurlar. Ama satranç çok son dakikacı bir oyun değil. Yani son dakika açılışları tekrar edemezsiniz. Son dakika oyun sonu öğrenemezsiniz. Son dakika taktik becerilerinizi geliştiremezsiniz. Satranç tam tersi, her gün üstüne koymanız gereken, birçok e, gün saatlerce çalışmanız gereken bir spor. O yüzden böyle son dakikacı çocuklar zekalarıyla çoğu zaman satrancı bir şekilde götürürler. Ama ne zaman ki rakipler kuvvetlenmeye başladı, ne zaman ki mesela ilçe yarışmasında başarı kazanırlar, İstanbul'da da bir şekilde kazanırlar ama Türkiye yaş gruplarına gittiklerinde bu sefer o son dakikacılık kurtarmamaya başlar. Ee, ama bu çocukların, gençlerin zihinleri çok iyi bir yüz metre koşucusudur ama kötü bir maraton koşucusudur. Yani son dakika işleri çok iyi de yapabilirler. Aniden böyle son mesela bir dakikası kalır çok iyi oynamaya başlar. Ama bir buçuk saatlik oyunu bir dakikaya sığdırmaya çalışınca mecburen maçlarda geri kalırlar. O yüzden biraz maraton koşmakta zorlanan kişilerdir diyebilirim. Ee, başka ne zorlukları var? Dediğim gibi az önce biraz bahsettim. Zaman yönetimi. Yani bu kişiler her yere geç kalır. İşleri sıraya dizemez. Ne, hangi ödeve başlasam, önce dersime mi çalışsam, önce o sınava mı çalışsam, odamı mı toplasam karar veremezler. Bu erişkinlikte de devam eder. Ee, yine uyku uyanıklıkla ilgili ciddi sorunlar olur. Uykuları vardır ama geç saate kadar bir şeylerle uğraşırlar, uyuyamazlar. Bu sefer sabah hiç uyanamazlar. Ee, bu onları daha çok strese sokar. Yine bunların çantaları, sıraları, defterleri, kitapları, takvimleri erişkin yaşta çok çok karışıklık içindedir. Ve dediğim gibi öfke kontrolünde biraz problem yaşarlar. Yani duygularını düzenlemeyi biraz geç öğrenen kişiler olurlar. Mesela bir şey olur, aniden tepki verir bir arkadaşına, sonra da çok üzülür, pişman olur. Ama o ani verdiği tepkiyi tam olarak önleyemeyebilir. Ee, aileler de bize der ki, şunu söyleyeyim önce, bunun zeka ile bir ilişkisi yok. Yani çok zeki bir çocukta da dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu olabilir. Çok e, standart I Q değerleri içinde bir çocukta da dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu olabilir. Veya zeka geriliğinin eşlik ettiği dikkat eksikliği hiperaktivite bozuklukları da olabilir. Ama özellikle çocuk zeki ise veya işte standart bir zekaya sahipse, e, diğer her şeyi anlar, diğer her şeyi becerir, okuluna gider, derslerini yapar ama aileler der ki bu çocuk her şeyin farkında, o kadar zeki, her şeyi anlıyor, bilerek mi yapıyor, kuralların farkında bu çocuk, yoksa bizi sinirlendirmek için mi, şımarıklığından mı yapıyor derler. Veya der ki bu çocuk futbola koyuyorum saatlerce oynuyor, bilmem nereye işte bilgisayarın önünde saatlerce duruyor, böyle dikkat eksikliği olmaz, bir tek dersin başında duramıyor derler. Hatta satrançta bunu görebiliriz. Çocuğun çok ilgilendiği bir şeyse çocuk satrançta da saatlerce oynayabilir ama okul başarısı aynı şekilde olmayabilir gibi.
Ee, tabii ki bu şımarıklıktan olan bir şey değil çoğu zaman, onu söyleyebilirim. Ee, en başta dediğim gibi hepimizde bu anlattıklarımdan az çok biraz var. Dikkat sorunu yaşamayan insan zaten yok ama bunu ne kadar yaşadığımız önemli. Yani her zaman olmak, her zaman mı? Her işlerimiz yoğunlaştığında mı? Yani kişilik bir stadyum düşünelim, full dolu. Bundan iki milyon tane. Yani yüz milyar buna denk geliyor. Beynimizin içindeki o bir buçuk gram, bir buçuk kiloluk organın içinde yüz milyar, yani iki milyon tane elli bin kişilik stadyumu dolu düşünün. O kadar sinir hücresi var. İnanılmaz bir şey aslında. Ve dediğim gibi bizim konuştuğumuz konuyu kontrol eden yer e, prefrontal korteks, ön beyin bölgesi ve beynimizin orkestra şefi diyebiliriz onun için. E, ön bölümde yer alıyor. İşte bu yüz milyar hücreden e, ön bölümde yer alan birkaç hücre ve iki molekül sorun, sorumlu. Bütün bu dikkat becerilerinden dopamin, e, belki duymuşsunuzdur, noradrenalin, dopamin gibi moleküller sorumlu. Biz daha küçük çocuklara şöyle anlatıyoruz. Ben genel olarak öyle anlatmayı tercih ediyorum çünkü daha iyi anlaşılıyor bence. E, dikkat bu eksikliği, dikkat bozukluğu şöyle bir şey. Çok iyi bir arabanız olduğunu düşünün. Çok da iyi bir şoförsünüz ama fren patlak. Bu araba Ferrari de olsa kaza yapar, kötü bir araba olsa da kaza yapar. Eğer fren sistemi çalışmıyorsa bir arabanın, belki çok usta şoförler bir süre toparlayabilir ama hızlı gittiğinde kaza yapması kaçınılmaz. İşte bizim beynimizde de aynı böyle bir fren sistemi var. Bu fren sistemi lazım bize dikkatle. Çünkü sevdiği bir şey yaparken, top oynarken falan zaten canı sıkılmıyor. Zaten mutlu çocuk. Ama ödevin başına oturdu. Zaten oturması saatler sürüyor. Oturdu diyelim. Başladı biraz. beş dakika sonra canı sıkıldı veya başka bir şey gördü. Oraya gitmesini engelleyecek bir fren var beyinde. Ya dur, önce bunu yap diyecek. İşte dikkat eksikliğinde o fren bozuk. Ve bu fren bozuk olduğu için çocuk Ferrari de olsa, yani çok zeki de olsa, çalışmaya çok motivasyonu da olsa çocuk duramıyor. Yani öbür tarafa gitmek istiyor. Sıkıldığında kendini geri getiremiyor. Fren mekanizmasında zorluklar var. Bu bir, dikkati sürdürmekte büyük sorun yaratıyor. İki, odaklayabilmekte de sorun yaratıyor. Çünkü her yere dikkati dağıtıyor onun. Yani o ağaçtaki kuş da dağıtıyor, yandan gelen bir ses de dağıtıyor, bu ışıklar da dağıtıyor. Mesela şimdi burada bir sürü uyaran var aslında. Ses geliyor, ışıklar var, birileri gelip gidiyor. Ama siz bir şekilde dikkatinizi toplayıp burayı dinleyebiliyorsunuz. Yüzde yüz olmasına gerek yok. Ama D E H B'li bir insan burada çok zorlanır. Çünkü hep başka yere gider. Konuşmaya sesi gider, buna sesi, konuşma sesine gider, bunun sesine gider. Aklına bir şeyler gelir, hayallere dalır, zorlanır.